Efendim sigorta sektörünü konuşacağız. Sigorta sektöründe önemli gelişmeler oldu geçtiğimiz günlerde. Öncelikle genel kurullarını yaptılar. Yeni yönetimi belirlediler. Sonrasında da bir dijitalleşme atağı söz konusu oldu sektörde. Her iki konuya da değineceğiz. Çünkü sektörü en iyi bilen isimlerden Ramazan Ülger stüdyomuzda bize hem sektöründeki gelişmeleri hem de son seçimleri Ramazan Bey aktaracak diye düşünüyorum. Hayırlı olsun seçimleriniz bu arada.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Bayağı çekişmeli bir seçim mi oldu? Sanki iki başkan adayı çıktı vesaire.
Ya aslında çekişmeli sayılmaz.
Baktınız. Evet.
Çünkü yani bir, ikiden üçte dört tane olsa olur da sektör kendi içinde dinamikler zaten temsil kabiliyeti olan kişileri öne çıkarır. Mevcut yönetimde olan arkadaşlar sistemin içinde olduğu için daha önceden sonucu belli olan bir seçim diyebiliriz.
Anladım. Siz kaç yıldır takip, Ramazan Ülger kaç yıldır takip ediyor bu seçimleri? Çok. Yani uzun bir, biraz karışık da onun için soruyorum.
Yani
Bir karışık seçim, Türkiye'nin en karışık seçimi belki de.
şöyle <laughs> ya aslında çok basit.
Başkan tek dereceli.
Şöyle iyi tarafı şu. Ben 25 yıldır bu sektördeyim ama fiilen sigorta şirketinde çalışmadığım için ama doğal olarak mesleğim gereği takip ediyorum. İki tür seçim var. Bir hayat emeklilik, bir hayat dışı branşlar için iki komite var. Her komitede 7 kişi var. Artı bir de başkan var. Başkan şahsı adına giriyor ve şahıs oylanıyor. Hayat emeklilik şirket komiteleri ile hayat dışı şirket komiteleri şirketler oylanıyor. Dolayısıyla orada da kota var. İşte ilk 10'daki şirketler ve daha diğer şirketler diye iki ayrı kota var. Buraya 7 kişilik komite üyesi seçiliyor. Bu iki ayrı profesyonel yönetim komitesi. Bu yönetim komitesi de kendi içinden ikişer tane yönetim kuruluna seçim yapıyor. Yani bir hayat emeklilik yönetim komitesinden iki kişi seçiliyor. Bir de hayat dışından iki. Dolayısıyla başkan da şahsına seçildiği için 5 kişilik yönetim kurulu oluşuyor.
Evet.
Asıl tepedeki icra organı o. Ama bizim mevzuatımız bana göre çok iyi bir mevzuat.
İyi mi diyorsun?
Başkanın hem temsil kabiliyeti çok yüksek. Bütün şirketlerin oraya seçilme şeyi var.
Evet.
Sayı olarak iyi. Başkanın da yönetim kurulundan değil, direkt şahsı adına seçilmesi aslında bir de güç veriyor.
Anladım.
Yani hem sistem demokratik,
Yani güçlü başkan ama bu arada da işte evet, etkinde bir yönetim olur.
etkin de bir yönetim.
Şöyle olmuyor çünkü başkan eğer bir şey olur da görevinden ayrılır, istifa ederse
Tekrar seçim oluyor.
tekrar seçim oluyor. Yani yönetim kurulundan biri başkan olamıyor.
Tabii. Hayır. Evet, tekrar seçim oluyor.
Enteresan gelmişti bana.
Ama yönetim kurulundan birisi ayrılırsa yerine şirket yeni birini yollayabiliyor.
Yenisini atayabiliyor. Evet, çok enteresan, farklı bir seçim yöntemi.
Evet.
Sigortacılar kendilerine uygun bir seçim sistemi geliştirmişler. Belki başka yerlerde de uygulanabilir bu seçim yöntemi. Yani seçim sistemlerini beğenmeyenler için bir bakmalarında yarar olan bir model diye öneririz. Sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri için bir model diye öneririz.
Evet, önerilebilir. Hakkın etkin de bir yöntem çünkü.
Düşünsünler. Evet, çok farklı, etkin, ilginç bir yöntem. Evet, sigorta sektörü seçimini yaptı, yeni yönetimi belirledi. Siz göreviniz devam ediyor mu denetim kurulunda? Devam etmiyor.
Hayır, ben sektörde bir görevim yok. Ben danışmanlık yapıyorum.
Göreviniz yok. Ama sektördeki gelişmeleri yakından, biraz önce altını çizdiğiniz gibi yakından takip ediyorsunuz. Müthiş bir dijitalleşme. Biz bunu nereden hissediyoruz? İşte televizyonlarda vesairede çok sayıda şirketin dijitalleşme ile ilgili ataklarını görüyoruz. Başka yerlerde ataklarını görüyoruz. Çok sayıda telefon alıyoruz. İşte müşteri mi dersiniz, nasıl ifade edersiniz bilmiyorum. Bize telefonlar geliyor. Herhalde izleyicilerimize de bu konuda telefonlar geliyordur. Nereye gidiyoruz dijitalleşmede? Sektör evriliyor mu? Yoksa hala konvansiyonel devam edecek ama burada da bir önemli bir gelişme var mı diyorsunuz? En iyi bilen isim sizsiniz bu işi. Çünkü önderisiniz dijitalleşmenin.
Mal ve hizmet üretiminin hiçbir yerinde konvansiyonel işlem bitmez.
Bitmez.
Ama dijital belli bir süre sonra yavaş yavaş baskın hale gelir. Şu anda sigorta sektörü bana göre dijitalde diğer mal ve hizmetlere göre biraz daha geriden geliyor oransal olarak, yani şeyde. Yani bunu marka isim söylemeyeyim ama televizyon reklamları çok önemli bir adımdır. Bugün herhangi bir tişört takip edin, tişört alan, ayakkabı alan, işte ne bileyim musluk alan veya yedek araba lastiği alan bile internetten gidip herhangi bir online satış sitesinden hizmet alabiliyor, mal alabiliyor.
Oradan takip edin diyorsunuz şey.
Ha, bu sigorta sektöründe olmama şansı var mı? Bir artık bunu şirketlerin doğrudan mal hizmeti üretip satanların organizasyonu olarak görmeyin. Aslında bir pazar yeri. Bugün bir otel almak için otelleri arıyor mu insanlar? Aramıyor.
Doğru.
Hatta turizm şirketlerini de aramıyor.
Bir tane yazılım, bir altyapı konuşmadan tüm Türkiye'deki ne arıyorsa telefonuna geliyor.
Kimseyle konuşmadan direkt cep telefonunuzdan, evet.
Sigorta da aslında o hale geldi ve o halde altyapısı var. Sigortanın diğer sektörlerden en önemli farkı sigortanın düzenleyici kuralları çok daha katı ve çok daha net. Şimdi dijitalde sigorta hızla büyüyor, oransal olarak büyüyor, adetsel olarak büyüyor. Bu oran her geçen gün daha da yükselecek. Niye yükselecek? Bir, kuşak değişiyor. Yani yeni bir kuşak var. Dijitali çok iyi kullanan ve gün geçtikçe gelir seviyesi artan, iş hayatının içine giren bir kuşak var. Bu kuşaklara ya Mehmet abi bu kaç liraydı bir sorayım diye telefon etmesini beklemeyin. Bu kuşak ne arıyorsa buluyor ve karşılaştırıyor.
Doğru.
Sektör buna hazır. Dijital sektörü buna, sigorta sektörü buna hazır.
İyi bir yazılım kurgusu var değil mi yani?
Tabii bu bir yazılım altyapısı. Tabii bu yazılım altyapısı sonuçta ve bu haliyle de şu anda bizim sektörde paket poliçeler dediğimiz poliçeler var. Buna kasko, trafik sigortası, tamamlayıcı sağlık sigortası, seyahat sigortası, işte ferdi kaza sigortası, konut sigortası, bunlar paket sigorta. Yani devlet tarafından çerçevesi belirlenmiş genel şartları hiç kimse veya hiçbir şirket tüketici aleyhine bunu daraltamaz. Kuralları belli. Ancak tüketici lehine bunu genişletebilirsiniz. Dolayısıyla alt limiti var.
Bir alt limiti var. O alt limitin aşağısına inemiyorsunuz.
Bunun altına kimse inemezsiniz. Bu poliçeyi isteseniz de daraltamazsınız.
Ama yukarı doğru çıkabilirsiniz. Evet.
Çıkabilirsiniz. Bu hizmeti sağlayan kim? Sigorta şirketleri. Bu poliçeyi üreten aslında sigorta şirketleri. Doğrudan müşteriye ulaşan kim? Aracılar. Bunlar kim? Brokerlar, bankalar, işte acenteler. On binlerce aracı. Şimdi bu aracılar mevzuatları gereği sigorta şirketleriyle birebir iletişim halinde sözleşmeyle çalışıyor. Ama artık pazar o kadar büyüdü ki veya tüketici alışkanları bütün ürünleri tek seferde görmek istiyor tüketici. Ya ben kasko alacağım, A aracısına söylüyor kendi acentesine. Şimdi onda 3 tane poliçe sigorta şirketi varsa o 3 fiyat verebilir. Ama artık o hale geldi ki o 3 acente bile 3 fiyatla yetinmiyor. Arkadaşlarından fiyat alarak hepsini ona veriyor. Ya, halbuki dijital sistemde bu hepsini aynı anda sunuyor.
Hepsini aynı anda. Dijital sistem tek tek yurttaşlar açısından iyi. Yani sigorta alıcıları açısından.
Tabii tabii. Zaten burada asıl konu bu. Şimdi sigorta, herhangi bir sigorta tüketicisi dijital bir platforma girdiği zaman bunun tamamını ekranda görüyor. Göremediğinde zaten dijital satış pazarlama izni verdiği için arıyor, diyor ki bak o ekranda görmediklerinizde şu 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 var diyor. Ha, bu ilerliyor. Şimdi dönüyoruz.
Bu kadar dijital pazar veya bu kadar pazar yeri gelişmişken bu dijital altyapıyı kuran dağıtım kanalları da kimdir? Acentedir, broker'dır. Onlar resmi dağıtım kanalı ama dijital mevzuata uygun olarak dijital sistemin altyapısı falan çok farklı, güvenlik kariyeri şeyler, uygulamaları falan. Buna uygun olarak bunu kurdunuz. Şimdi tüketiciyle doğrudan iletişime geçtiniz. Tüketici bir yerde tanıdığından da almak istiyor. Bu sefer sizinle onu tehdit ediyor. Halbuki biz şunu diyoruz. Ya dijital bu kadar gelişmişken siz iki aracı arasındaki iş paylaşımı veya iletişimi niye yasaklıyorsunuz? Bunların arasındaki ekonomik para alışverişini niye yasaklıyorsunuz? Mesela şu anda iki aracı arasında belli limitin üstünde iş paylaşımı yasak. Peki biraz önce örnek verdiğim 3 tane acenteliği olan bir aracı, dağıtım kanalı, öbür 5 tane şirketin rekabet nasıl edecek?
Doğru.
Edemez. Halbuki bu işte kanallar arasındaki iletişimi de mevzuat olarak açsanız hem kayıt dışı, bu fiilen yapılıyor bakın. Fiilen herkes birbiriyle iş yapıyor. Ama kayıt dışı yapıyor. Biz diyoruz ki bak dijital gelişmeye, bu kadar hızlı ilerlemeye engel olamazsınız.
Biraz Ankara'nın daha regülasyonları biraz daha hızlı mı değiştirmek lazım?
Fiilen yapılıyor. Regülasyonların günümüz çağa uygun hale getirilmesi lazım. Çağa uygun hale getirirseniz hem vergisini alırsınız, hem kayıt altına alırsınız, hem daha şeffaf.
Hem de sistemi daha iyi işletirsiniz.
Ben bunu tabii şöyle mesela siz arabanıza poliçe yaptırdınız değil mi?
Rekabeti daha çok arttırırsınız.
Şahsi arabanıza. Sizin dağıtım kanalının ismini biliyorsunuz. Lütfen poliçenizin üstündeki acente kaşesi veya kod numara ismine bakın. Aynı kişi mi?
Anladım.
Yani yoksa kendinde mecburen bakın yaptığı şey kötü bir şey değil, müşterisine hizmet veriyor. Mevzuatın bu yöne doğru evrilmesi gerekiyor. Buna hiçbir şey, ekonomik gerçeklik veya dijital gerçeklik dediğimiz şey ileriye gittiyse mevzuat buna engel olamaz.
Anladım.
Pazarın buraya evrilmesi,
Rekabeti farklı bir alana taşımak, farklı bir boyuta taşımak.
tabii bakın bu müşteri lehine olan bir şey. Aleyhine bir şey değil ki.
Evet, anladım.
Şimdi bu altyapıya ihtiyaç var. Bunu dediğiniz gibi bakın dijital dağıtım kanallarına, aynen televizyoncusunuz. Size çıkan reklam sayılarına 3 yıl önceye bakın, 2 yıl önceye bakın, 5 yıl önceye bakın, bugüne bakın. Sürekli birileri buraya yatırım yapıyorsa gelecek okuyor, öyle değil mi yani?
Doğru.
Ve bunlar ciddi yatırımlar.
İlk okuyanlardan biri de sizsiniz bu noktada.
Ya bunlar ciddi yatırımlar.
Bu arada sizin kuruluşunuz mutlu mu? Böyle bir tercih yaptığı için.
Tabii canım. Tabii mutlu, niye geleceğe yatırım yapıyorsunuz?
Evet.
Yani bu ciddi bir yazılım altyapısı, güvenlik altyapısı, tahsilat sistemi, bunların hepsini kurmak zorundasınız. Bunu siz bu küçük dağıtım kanallarıyla iletişimini açmazsanız öbürlerinin ekmeğine olacaksınız.
Anladım. Çok çok net anladım.
Yani
Peki dünya ile karşılaştırdığımızda biz Hangi regülasyonlar tarafını bir yana bırakıyorum. Ama yazılımda fena değiliz herhalde.
Biz yazılımda dünya ile rekabet edecek kadar ileri bir ülkeyiz. Sigorta, bakın sigorta şirketlerin teknik altyapısı, yazılımları, dağıtıcıların teknik altyapısı, yazılımları, o konuda hiçbir sorunumuz yok. Bugün sigorta şirketleri zaten tamamı altyapısı dijital, manuel olarak doğru dürüst bir şey yürümüyor. Siz sistemine girdiğiniz zaman bir şirketin ekranına da girseniz, bir dağıtıcının ekranına da girseniz aynı yerden, aynı koddan, aynı sistemden, aynı fiyatı alırsınız, aynı ürünü alırsınız. Kişiden kişiye değişmez. Ancak içeride birisi, yetkili birisi sisteme girerse müdahale ederek fark yaratır.
Anladım. Çok net anladım. Yani bu alandaki peki dijital bize sigorta alıcıları olarak önümüzdeki dönemde hangi fırsatları daha sunabilir mesela? Daha farklı sigorta şekilleri, biçimleri gündeme gelebilir mi?
Ya şimdi bakın şeye döndü yine ilgili taraflarla işbirliği. Şimdi dijital bir süre sonra birbirini kolay okuyabildiği için altyapısı olanlar, ki şu an bildiğim kadarıyla şu anda bu online altyapısı olanlar sigortayla diğer mal hizmetleri birleştirmeye uğraşan ve bunun için mevzuat değişikliği için uğraşan bir sürü altyapı var. Ya bu ileride şunu getirir. Ya arabaya aldığımız anda işte yanında sigortasını online olarak dahil etmek veya işte evinize bir eşya alırken eşya sigortasını yanına dahil etmek. Mesela uygulanan bir örnek vereyim. Şu anda o özel bir mevzuat. Sadece hava yolları için <laughs> hazırlanmış bir mevzuat. Bilet alırken seyahat sigortasını istiyor musunuz diye ekranda soru var. Bakın online bilet aldıysanız önünüze çıkar.
Şu, evet. Doğru.
Ha, dijital işte bu uzun vadede sigortayla bağlı olan diğer mal, hizmet her şeyle beraber hatırlatır, sunulabilir.
Hatırlatıyoruz. Hatırlatacak yani.
Bu
Hayatı daha kolaylaştırma noktasında ya da daha anlamlı kılma noktasında size çok önemli hatırlatmalar.
tabii önemli bir hatırlatma yani.
Aslında önemli bir hatırlatma o. Yani onu verirsem, ona yaptırırsam ne kadarlık bir maliyet olacak bana ve bu maliyet bilete bir şey olursa nasıl evet, geliyor.
Önünüze yazılı geliyor zaten hepsi. Alayım mı almayayım mı? Almayayım derseniz yürüyorsunuz. Alayım derseniz <laughs> faturanıza dahil ediliyor.
Çok enteresan bir tercih.
Yani ya farklı bir dünyaya gidiyor.
Evet.
Sigorta pazarını büyütmek istiyorsanız
Bu sigortacılığın sektörün de önünü açacak bir gelişme.
bunlara ket vurmamanız gerekiyor.
Evet.
Bunları destekleyecek ve kontrol edilebilir, ölçülebilir, denetlenebilir altyapı kurulmasını sağlamanız gerekiyor. Ha bunu gayri nizami ben yaptım oldu kültürüyle yaparsanız orada hırsızlık da olur, ahlaksızlık da olur, yanlış bilgi de olur.
Ben sigorta sektörünü biraz da hayatı düzenleyen bir sektör olarak görüyorum. Şöyle yani hastaneleri denetliyor mesela sağlık sigortası nedeniyle. Hastaneleri kontrol ediyor. İşte araç işte bakım servislerini kontrol ediyor. Hayatın her alanında bir kontrol ya da bir ev alıyorsunuz. Diyorsunuz ki eğer bu evin sigortası varsa çok rahat gözünüz kapalı alabiliyorsunuz. Böyle bir tarafı var sigortanın. Biz bunu tam olarak toplumsal olarak anlatamadık diye de bir görüş var. Siz ne dersiniz mesela bu konuda?
Ya bu şöyle, tabii bu bir şey, kültür. Sigorta bir kültür, yaşam şekli. Bazı toplumlar bunu çok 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 önceden hallettiği için o hayatının bir parçası, bunun için bir şeye ihtiyacı yok. Kendi o ihtiyaç hissediyor. Biz ihtiyaç hissetmediğimiz insanlara veya gruplara bunu ihtiyaç hissettirmemiz lazım. Örneğin bugün KOBİ dediğimiz ticari işletmelerin %70'inin istatistik olarak sigortası yok. İşte marketin, işte bakkalın, esnafın bilmem neyin.
Evet öyleymiş yani geçtiğimiz günlerde sanayi odasında yapılan toplantıda ortaya çıktı bu.
Yani ama mesela çok büyük gelişmiş sanayi şirketlerinin hepsinin sigortası var. Şimdi bu tabana yayılma dediğimiz bu. Bugün deprem bölgesi diyoruz. Israrla deprem bölgesi diyoruz.
Halbuki şöyle bir parantez açayım. KOBİ'lerin hepsi sigortalı olsa sigortanın maliyeti de düşecek belki, değil mi? Yani öyle de bir.
Hem sigortanın maliyeti düşecek, hem kamunun yükü düşecek. Mesela deprem bölgesindeyiz. DASK yapıyoruz. DASK'ın teminatı belli. 6.000 lira. Ki düzenleyici otorite de diyor ki bunun üstüne ihtiyari yaparsan şu kadar liradan aşağıda ihtiyari yapma diyor. Şimdi kaç kişi yapıyor konut sigortasının üstüne?
Evet.
Gerçi zorunlunun sigortalılık oranı da henüz daha %60 da. Yani bu bir yerde toplumun bunu yapmasını değil, bunun bir dönüştürmek için şirketler, kamu, dağıtım kanalları bir yol haritasıyla yürümeli.
Evet. Sigorta hayatımızın her alanında daha da artmalı. İşte BES'teki gelişmenin borsaya yansımasını görüyoruz. Yani bir farklı bir ekosistem yaratıyor sigorta. Yani siz sigorta yaptırıyorsunuz, o sistem bir fon oluşturuyor. O fon borsadaki derinliği arttırıyor. Yani ekonomiyi de, çarkları da iyi işleten bir sistem, sigorta sistemi diye düşünüyorum. Siz bu arada bu günlerde çok önemsediğimiz tarımla ilgili sigortada da çok emeğiniz geçti. Çok o konuda katkılarınız oldu. Ve biz tarımı çok önemsiyoruz. Mesela son açıklanan pakette tasarrufla ilgili çalışmada sadece tarımı ayırmışlar. Orada diyor tasarruf yok diyor Sayın Mehmet Şimşek. Bu noktada işlev görmeye başladı mı tarımdaki o sigorta çalışması? Kayısıda, fındıkta vesairede?
Şunu söyleyebilirim, rahatlıkla Türkiye'de en başarılı olmuş bir sigorta sistemi diyebilirim.
Bunun iki yöntemi var. Bir, doğrudan devlet desteği var. İki, bakın bugün zorunlu sigortalar dediğimiz şeydeki en büyük eksiklik o. Tarımla kıyaslamak için DASK sigortası yaptıracağım diyor. Yaptırın zorunlu diyorsunuz ama yaptırımı yok. Yaptırmayanın yıkılan evini gidip kendi devlet eliyle yap.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Tarım sigortasının yasasında bir madde var. Tarım sigortası kapsamına alınan ürün ve ekilişler için devlet yardımı yapılmaz. Yani ben senin için sigorta oluşturdum. Bu havuza priminin yarısını, hatta donda %60-70'e kadar çıkıyor. %70'ini ben veriyorum. Poliçeni yaptır diyorum. Yaptırmıyorsun, sonra benim bahçemi dolu vurdu diye bana geliyorsun. Kusura bakma. Çok net. Ha bu ayrıca bunu tarımsal kredi veren kuruluşlar da destekliyor. Tarım sigortası yaptırdığın zaman kredi faiz oranını indiriyor.
Çok güzel. Yani onun için tarım sigortası
Yani bu birbirine entegre ettiğin zaman yürüyor. Tarım sigortası bu anlamda bütün çiftçiler iyi ki yapmışız diyoruz ve yapıyorlar da.
iyi ki yapmışız diyorsunuz. Evet.
Sigortalılık oranı mesela dün bir tabii canım ya, mükemmel bir sistem.
Hayır, sistemi iyi ki kurmuşuz yani. Yıllardır
Bakın devlet kontrolünde, devletin sigorta fonuna, tarım sigortası fonuna destek veriyor, şirketlere vermiyor. Dağıtımı sigorta şirketleri yapıyor. Hasar yönetimini sigorta şirketlerinin kurduğu işletici tarsim şirketi yapıyor. Tam bir şey, kamu özel işbirliği ama yönetim profesyonellerde, kamunun denetiminde.
çok enteresan bir soru geliyor rejiden. Diyorlar ki Ramazan Ülger bu madem sigortayı bu kadar önemsiyor ve biliyor, bu konuda tecrübeli. Sigortayı yaptırırken hangi 3 noktaya bakar diye bir izleyici sorusu var. Onu da sizinle paylaşmış olayım.
Şimdi sigortayı yaptırırken dediğim gibi ben de hemen şunu, hangi ürün? Örneğin en çok kasko.
Sağlıkla kasko ikisi geldi.
Hah, bak kasko.
Evet.
Bir, sağlık dediğiniz zaman ikiye ayırın. Bir, tamamlayıcı sağlık sigortası, iki, özel sağlık sigortası.
Onu tamamlayıcıyı soruyorlar.
Tamamlayıcı sağlık sigortasında bir, aldığınız poliçede kesinlikle limit vardır. Limitini sorun. Kere limitli mi, para limitli mi? Yani yılda 10 kaç defa mı veya yıllık toplam limitim 5000 lira mı?
Kaç defa mı yoksa
Bu genelde ayakta tedavide limit vardır.
evet.
Bir, ona bakın. Yatarakta hemen hemen hepsinde limitsizdir.
Limitsizdir.
İki, kesinlikle şunu unutmayın. Benim sigortam var, her şeyi alırım diye düşünmeyin. Yaptırdığınız poliçe SSK'yı takip eden bir poliçe.
Dolayısıyla SSK bir tedaviyi, gideri karşılamıyorsa o da karşılamaz.
O da karşılamıyor. Tamam.
İki, geçmişten gelen bir hastalığınız varsa üç, ben bunu sigortadan alırım diye böyle bir şeye tenezzül etmeyin. Sistem entegre. Geçmişten gelen
Artık her şey görünüyor çünkü sistemde.
hastalık, yani böyle bir cin gözlüğe sistem artık müsaade etmiyor. Poliçe yaptıktan sonra 3 yıl boyunca mesela şeyleri takip ediyor, bekleme süreleri vardır. Sonra ömür boyu yenileme garantisi aldıktan sonra artık hastalıktan şeyden dolayı bekleme şeyi kalmaz. Bu tamamlayıcı için. Özel sağlık sigortası daha farklı. Bunun kamuyla, SGK ile falan alakası yok. O şey, kaskoya geldiğim zaman da
Anladım. Kasko'da evet çok en çok soru buraya geldi.
şimdi kaskoda biraz önce tabii ya biz hakikaten canımızdan çok malımızı <laughs> seviyoruz.
Arabayı daha çok seviyoruz kendimizden biz.
Çok ilginç.
Evet.
Kaskoda bir standart, bu üç tane standart, bir eko paket dediğim standart, bir de genişletilmiş paket. Aslında standart paket bugün pazarın ihtiyacının %80'ini 90'ını karşılar. 95'ini karşılar. Burada ne istediğinizi soruyorum. Bir, siz arabanızı doğrudan yeni arabanız var, bir şey olduğu zaman kaza yetkili servise mi götürmek istiyorsunuz? Yoksa sanayideki sigorta şirketinin, bak kötü demiyorum, onlar da büyük yapı ama yetkili servis dediğim plaza, yani alıp sıfır satıp aynı zamanda sanayide bir yere götürmeye mi razısınız? Bu önemli bir fiyat farkı.
Ona dikkat edin kasko yaptırın.
Ne istediğinizi. İki, bu poliçede hiç ısrarla atlamamanız gereken bir konu var. İhtiyari mali sorumluluk. Yani trafik sigortası zorunludur. Her araç için maddi olarak 200 bin lirayı karşıya verdiğiniz hasarı. Siz gittiniz bir BMW'ye %100 kusurlu giydirdiniz. 1 milyon hasar çıktı. Ne yapacaksınız?
Anladım.
Kaskoya trafiğin üstüne İMM'yi en az 1 milyon. Mümkün ki 5 milyona kadar, 10 milyona kadar alabiliyorsunuz. Üstüne ihtiyari alın. İki, bir de yol yardım dediğimiz asistans ne istiyorsunuz? İkame araç mı istiyorsunuz? Ona göre dikkat edin.
Ona da dikkat edin diyorsun.
Onun dışında diğerleri paket standart zaten.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.